İnternetten para kazanıyorsan bu videoyu mutlaka izle. İçerik üretiyorsun ve para kazanıyorsun. Ama aklında binlerce soru var. Vergi ödemeli miyim? Şirket açmalı mıyım? Muhasebeciye binlerce lira para vereceğim. Hayır. Şimdi bu soruları bir kenara bırak. Gerçekten ne yapman gerektiğini adım adım anlatıyorum. Şimdi yapman gerekenler çok basit. İlk önce dijital vergi dairesine gir. Sosyal içerik yaz. Direkt karşına iki menü çıkıyor. Buradan ilkine tıkla. Burada senden bilgilerini istiyor. Bu bilgilerini doldur. Ardından buradaki dilekçeyi PDF olarak çıkart ve devlet bankalarından bir tanesine giderek bu belgeyle bir hesap açtır. Şimdi bu açtırmış olduğun hesaba gelecek olan paralardan %15'ini devlet vergi olarak kesecek. Kalan kısmını da direkt hesabına yatıracak. Ama hesap açmakla bitmiyor. Sakın burada bırakma. Tekrardan dijital vergi dairesine geliyoruz. Yine sosyal içerik yazıyoruz. İkinci menüdeki banka bilgileri kısmına Devlet Bankası'nda açılan hesabımızın IBAN numarasını yazıyoruz. Gerekli bilgileri dolduruyoruz. Ardından bunu da gönderiyoruz. Şimdi devlet sana ilk önce dilekçeyi verdi. Ardından açtırdığın IBAN hesabını da aldı. Artık hesabına gelen paranın %15'ini devlet alacak. Kalan kısmını ise sana yatıracak. Ve hiçbir şekilde şirket kurmana, muhasebeci ücreti ödemene, KDV ödemene gerek kalmayacak. %15 gelir vergisini ödeyerek hayatına devam edebileceksin. Burada dikkat etmen gereken nokta şu: 2025 yılında kazandığın tutar 4.3 milyon TL'yi geçmemeli. Zaten bu rakamı geçiyorsan da bir zahmet şirket kur. Şimdiye kadar anlattığım bilgi senin için faydalı olduysa bu videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutma.